Alo.
Hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İyi diyorsunuz ama hani bizde iyi demek adettendir. Hiç sesiniz iyi gibi gelmiyor.
Şu an kalbim gök gürültü atıyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum. O kadar heyecanlı, o kadar çaresiz.
Bir şey söyle. O kadar hissediyorum ki.
Nihayet sesini duyurabildim gibi.
No, ah, nasıl bak şuramdan hissettim. O kadar hissettim ki çok kötü olduğunu.
Ne yapabiliriz sizin için? Paylaşın bir an önce.
Canım benim. Nedir bu kadar canını acıtan, seni gözyaşlarına boğan? Belli ki bir şey çok yüreğine dokunmuş, canını acıtmış. Ah, iç çekmelere bak.
Çaresiz görüyorsunuz kendinizi.
16 yıldır evliyim.
Evet.
16 yıl boyunca eşim beni aldatıyor. Ara ara aldatıyordu 10 yıla kadar.
Evet.
Tabii ki 10 yıla kadar ben onun mesajlarını, karşı taraftan gelen mesajlarını sürekli görüyordum. Ama bunun gönderdiğini hiç görmüyordum. Onlar rahat bırakmıyor, onlar mesaj gönderiyor gibi gibi. Sürekli kendini affettirmeye çalışıyordum.
Kendinizi kandırdınız.
Evet.
Son 2 sene önce başka bir bayanla mesajlaştığını gene gördüm. Gene yok, hayır yapmıyorum, o gönderiyor, o bana ilgi duyamaz mı diyor. Ben senin yanındayım, ben evime geliyorum. Sana bir şey aç değilsin, açıkta değilsin.
Hmm.
Artık tahammül sınırı aşılmış hanımefendi 16 yıl dayanmış ama yumurta kapıya dayanmış artık burada, şurada.
Ama şu an o kadar çok şey var ki böyle üstü geçe geçe anlatıyorum. O kadar çok şey var ki.
O 10 yıl, şöyle gidelim. 10 yıl sizi aynı kadınla mı aldattı, farklı kadınlarla mı?
Hayır, hayır, farklı farklı.
Farklı kadınlarla aldattı.
Farklı kadınlarla.
Peki şu anda yakaladığınız, yazışmasını yakaladığınız kadın sizin tanıdığınız bir kadın mı? Etrafınızdan bir kadın mı?
Tanıdığım, evet, etrafta.
Hep öyle oluyor biliyor musun? Yılanlar.
Evet.
Kimmiş o kadın?
O kadın evli ve çocuğu var. Kocamdan boşanmış, kocasından. Ama benim eşim onunla ilişkisi var. Son bir ay önce öğrendim ben. Ne yapayım, ne edeyim dedi. Yani ben biliyorum, beni aldattığını hissediyorum, biliyorum, uzaklaşıyor, çocuklarla ilgilenmiyor.
Peki nasıl aldattınız ilişkisi olduğunu? Nasıl anladınız sizi aldattığını?
Nasıl anladım?
Mesajlarını yakalamış.
WhatsApp şeyi vardı, oradan indirdim. İlk başta orada bir şeyler olduğunu öğrendim. Sonra onu işte sen burada yazışmışsın falan dediğimde orada zaten tamamen artık hiç mesajlaşmadığını anladım.
Hı hı.
Bu başka yerden şey yapıyor diye.
Baktım çaresi yok. Ne yapacağım? Ben dedektif yani takıp bunun peşine takamam. Ben evdeyim. O sabah çıkıyor, akşam geliyor. Eve geldiği zaman ilgisiz bir şekilde yemeğini yiyor. Ha, sürekli ya telefondadır. Niye telefona bakıyorsun dediğim zaman yani uyumaya geçiyor. Eğer bir şey demesem telefonunda zaten ne benimle ne çocuğumla hiçbir alakası, ilgisi olmuyor.
Ama şimdi olaya şöyle bakmak lazım. Sizi çok iyi anlatıyorum. Sürekli aldatan bir koca var, değil mi? 16 yıllık evlisiniz.
Evet.
10 yılı zaten sizi farklı kadınlarla aldatmakla geçmiş bu adamın.
Aynen.
Değil mi? Peki siz, bakın hep çok temel bir soruyu soruyorum.
Aynen.
Uzmanımız size bu konuda yol gösterecektir. İlk seni aldattığında verdiğin tepki neydi?
Verdiğim tepki neydi? O zaman ailemi çağırdım. Gideceğim dedim. Kapıya kadar gittim. Valizimi doldurdum. Bütün kıyafetlerimi aldım. Gideceğim.
Sen de ona şunu deseydin. Bu yuvayı ben yıkmıyorum. O uğruna bu yuvayı sen yıkıyorsun.
Neden başıma sensin.
Ay dur, onları söyleme. Şey, RTÜK var ya, RTÜK kuralları. Seni anlıyorum şu anda sinirli.
Aynen. Ya bilmiyorum, kendimi tutamıyorum.
O dediğin de o ayrıca yani.
Özür dilerim.
Yok yok, özür dileme.
Ama şu anki durum, ben çocuklarımdan dolayı yani affettim.
Şu anda içinden nasıl geliyorsa öyle konuşuyorsun.
Bir şey olmaz dedim. Bak evine geliyor gidiyor, beni ihmal etmiyor, bir şeyden eksik bırakmıyor. Ama şu anki durum çok farklı. O kadar çıkmazdayım ki biraz kendime geldim.
Niye şu anki durum farklı? O kadına aşık olduğunu falan mı hissediyorsun?
O kadına tamamen aşık olduğunu, sensiz yapamayacağını, iş çıkışında, her iş çıkışında onunla konuşmadan eve asla gelmiyor. 10 dakika mı? 10 dakika. 5 dakika mı? 5 dakika konuşup öyle geliyor. O karşı taraf o kadar bunu kışkırtıyor ki yani son hani çarem o az önce hani bir şeyden bahsetmişti ya, siz demiştiniz ya söyleme diye, arabanızla gideyim bugün, bir bayan aramıştı.
Hı hı.
Onu yaptım. Oradan dinliyorum şu an ben onu.
Ha,
Benim dediğimi yapmış.
Bir aydır
arabasına dinleme cihazı mı koydun?
Evet, benim dediğimi yapmış.
evet.
Ay her gün ne konuştuğunu duyuyorsun onunla.
Aynen.
Ah.
Neden bu işkenceyi kendinize yapıyorsunuz?
Kendi kendimi yiyorum. O konuşuyor, kapıdan geliyor beni böyle.
Yani çilingiri çağırın, anahtarı değiştirin, eve almayın, düzeninizi korusun, nereye gidiyorsa gitsin. Yani bu kadar kolay mı diyeceksiniz ama bunu başka bir çözüm var mı?
Başka bu adam düzelmez.
Başka bir çözüm, yani bunu 16 yıldır yapıyor, bir kere değil. Allah'a mahsus affetmek ama insandır, şaşar, beşer, yapmıştır, yakalamışsınızdır, itiraf etmiştir, pişman olduğunu dile getirmiştir. Siz de bir kere de olsa affetmeyi seçmişsinizdir. Çoluğunuz çocuğunuz vardır. Bunlar anlaşılabilir şeyler. Ama siz, bu bir işkence.
Yani psikolojik şiddetin alası. Buna siz izin verdiğiniz sürece devam edecek. Buna izin vermemenin yolu onu bir kere kapıda bırakacaksınız. Bunu yaptığı sürece o eve giremeyeceğini, o çatının altında bulunamayacağını ve sizlerle olamayacağını sizsiz. Yani siz çoluk çocuk anne sizsiz bir kalacak. Ne yaptığını tokat gibi, ruhsal bir tokat gibi ona ya hiç beklemediği bir tepki değil mi? 16 yıl katlanmış ama şimdi katlanamıyor. Bunu yapın bir kere, bakalım ne oluyor.
Bir de
Tercih yapsın, seçim yapmak zorunda kalsın.
çok doğru söylüyor. Bir de ne olur biz kadınların en büyük yaptığı hata böyle sesimizi yükseltip böyle cır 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 kavga ediyoruz ya. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Sakin. Biliyorum çok zor bir şey ama o kadar etkili ki böyle.
Kapıyı değiştir.
Kilidi değiştir geldiğinde mesela bir şey oldu, aradı seni. Ben artık seninle bu yolda ilerlemeyi düşünmüyorum.
Kimle yazışıyorsan
Senin bazı tercihlerin var anladığım kadarıyla. O zaman seni senin hayatında baş başa bırakıyorum ve gerçekten böyle duvar gibi ol. Yani anlasın bu adam nereye tosladığını. Yoksa var ya bir 10 yıl daha seni aldatmaya devam eder. Sen 10 yıl daha onun arabasını dinlemeye devam edersin.
ömür boyu. Ömür boyu.
Hop, bu stres de seni kanser eder. Bu kadar basit.
Evet, hasta olursunuz. Genellikle de hasta oluyor insanlar. Bunun altını çizerek söylüyorum.
Ay tüylerim diken diken oldu ya.
Gitmeyen insanlar hasta oluyor. Ben bu kadınlarla çalıştım. Çalıştım biliyorum. Binlerce örnekle çalıştım. Burada kalmayı seçenler, gidemeyenler sonunda şeker hastası, tansiyon hastası, kanser hastası, göğüs kanseri, rahim kanseri, çünkü kadınlığı reddedilmiş, küçük düşürülmüş. Birçok kadın kanserin versiyonlarını yaşıyor. Yani bunu kendinize yapmayın ve gerçekten bağırma, çağırma falan değil, farkındalık yaratan, nereden geliyorsun, kiminle yazışıyorsun, git onunla kalabilirsin. Bu bir seçim. Tamam, beni artık sevmediğini, değer vermediğini ve aslında sanki bu ev bir hapishaneymiş gibi geldiğini, mahkum hayatı yaşadığını, artık sana neredeyse acımaya başlayacağım. Dışarıda bir kadına aşıksın, aklın orada kalıyor. Geliyorsun, son 10 dakika bile olsa onunla konuşuyorsun. Ben sana acımaya başladım be adam. Çek git, git aşkını yaşa. Beni de rahat bırak çoluğumla çocuğumla ama düzenimi bozmayacaksın. Çünkü tercihi yapan sensin. Bu evlilik kurumuna ihanet eden sensin. Bunun bedeli de sorumluluğunu alıp çocuğumla benim bunca yıldır madem ki ben buna maruz kaldım, bizim düzenimizi bozma, git. Yani benim söyleyeceğim bu. Bu.
Git diyorsun, cehenneme kadar yolun var yani.
Git. Git.
Sen 16 yıldır kadını aldat.
Git.
Lütfen bu konuda rica ediyorum sizden. Biraz zor ama zor olan mutlaka seni başarıya götürüyor. Biraz dirençli olursan işte tam burada senin kırılma noktan. Eminim, eminim o da nasıl bir kayaya tosladığını, bir duvara tosladığını görecek. Çünkü adam da yaptıklarının, daha doğrusu adamın yaptıklarının sizde bir karşılığı yok ki. Yok. Siz kocanıza sizi aldattığı için herhangi bir ceza verdiniz mi? Ceza vermek kulağından tutup işte ya da tek ayak üstünde bekletmek değil.
Evet.
Bazen ceza Onu o düzeninden mahrum etmek. Bazı adamlar için düzen bozmak zor gelir.
Çamaşırını sevgilisi yıkasın, bulaşığını sevgilisi yıkasın. Ütülerini verin, doldurun çamaşırlarını.
Şimdi bir de bravo.
Verin ona, deyin ki götür bakalım. O yazıştığın kişi ütünü, çamaşırını, bulaşığını, yemeğini, her şeyini o yapsın.
Yasaklı ilişki tatlı geliyor. Zannediyorlar ki hayat böyle çok toz pembe. Ben ama o kadınlara da çok kızıyorum ya. Ya bekar adam mı yok ortalıkta? Gidip el alemin kadınının kocasına...
Onlar da karma yaratıyor. Yarın öbürsü gün emin olun ki onlar da evlendiğinde kazalan bir şey yaşadıklarında ne ektilerse onu biçiyorlar. Hayat, yaşat insanların kime ne yaşattıysa artık süreç böyle başka yaşamlara falan kalmıyor.
İnşallah herkes bitsin.
Bu yaşamdayken kaç yaşına gelirsek gelelim yaptığımız her şeyin karşılığını alacağımız bir süreçteyiz.
%100.
Öyle bir döngüdeyiz.
Peki lütfen, lütfen dik durun ve sağlam olun. 16 yıldır aldatan bir adam aldatmaya devam eder. 16 yılda 26 yılda aldatmaya devam eder. Bir duruş sergilerseniz mutlaka ve mutlaka bence
Bir farkındalık yaşayacak mı?
karşılığını alacaksınız mutlaka. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz, dinliyoruz sizi.
Şöyle, baştan mı başlasam acaba, nereden başlasam onu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum ki nereden başlayacağınızı.
Aslında baştan başlasam daha iyi olur ama birazcık uzun gibi.
Kaç yıllık evlisiniz?
<laughs>
Dur hadi kısaltalım soru cevap yaparak. Kaç yıllık evliyiz?
Sizi üzen ne bir de onu söyle.
Şöyle, ben ikinci evliliğimi yaptım.
Tamam.
İkinci evliliğimi yaptım. İkinci evliliğim 2 yıl oldu.
Tamam.
Devam ediyor.
Evet.
Şöyle bir durum var. İlk evliliğim 9 yıl sürdü. 2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İnşallah. İlk eşim beni 3,5 yıl boyunca aldattı. Şiddet gördüm. Dayak yedim.
Eli kırılsın inşallah. Gerçekten.
Ben de artık buna dayanamadım.
Katılıyorum.
Madde de kullanıyordu. İçki içiyordu falan.
Of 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 of. Ayrıldın.
Boşanmaya karar verdik ve anlaşmalı bir şekilde boşandık.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Allah'a şükür dedim, kurtuldum dedim. Çocuklarımın velayeti de bende.
Tamam.
Ama ikinci evliliğimi yaptıktan sonra çocuklarımı benden aldı. Ve ben ne yapacağımı bilemiyorum. Çocuklarımın velayeti bende. Ama beni yani şöyle diyeyim, korkutuyor. İşte seni vururum, öldürürüm. Çocuklarını alamazsın. İkinci evliliği yaptıysan el adamının yanına ben çocukları vermem.
Çocuklarını ne kadar süreden beri görmüyorsun?
2 yıl oldu çocuklarımı görmüyorum.
Kaç yaşında çocuklar?
Bir tanesi 8, diğeri 6 yaşında ve ben artık
Ah kurban olurum.
Kız mı?
çok kötü durumdayım.
Kız çocukları mı?
Kız çocuklarım ikisi de kız mı erkek mi? Ne fark eder?
İkisi de erkek.
Merak ettiğim için sordum.
İkisi de erkek mi?
Çünkü ikisi de erkek.
Evet.
Hani genellikle toplumumuzda yetiştirilme ve bakış açılarımız geleneksel olarak özellikle kız çocuğu olduğunda babalar daha büyük bir, hani kız çocuğu yabancı bir erkeğin yanında olmasın. O açıdan acaba öyle bir şey mi, ama fark etmemiş. Kız ya da erkek bir başkasıyla büyümesini istemiyor.
Şimdi buradaki temel sorun eski kocanın çocukları sana göstermemesi. Peki bu konuyla ilgili bir adım attın mı? Neticede sana çocuklar verilmiş, velayeti sende. Herhangi bir suç duyurusunda bulundunuz mu?
Evet, şöyle bir şey, bana mahkeme açtı, velayet davası açtı.
Tamam.
Beni çağırdılar emniyete, ben gittim. Dediler ki nerede yaşıyorsun, bu şekilde bu şekilde anlattım.
Hı hı.
Ve dedim ki beni korkutuyor, çocuklarımı bana vermiyor, göremiyorum çocuklarımı dedim. Oraya kayıt altına aldılar.
Hı hı.
Ben de ona dedim ki seni şikayet edeceğim. Çocuklarımı en azından bir saatliğine göreyim. 2 yılda çocuklarımın kokusuna hasretim çünkü.
Ah canım ya.
Dayanamıyorum.
Ah canım benim.
Polisle gidip görebilir. Yasal olarak bu hakkı var. Yani hem velayeti kendinde hem de çocukların istediği an savcıyla
Avukatınız var mı?
Avukatım yok, avukat tutmaya param da yok zaten.
Tamam. Baro avukatları var. Bakın bunun için para da gerekmiyor.
Evet.
Baro avukatlarına ulaşıyorsunuz. Lütfen kendinize bir baro avukatından yardım talep edin ve bir avukatla ilerleyin.
talep edin.
Neticede Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının verdiği bir karar var.
Hakkınız var.
Bu karar çocukların sizde kalması yönünde. Tabii ki bizi hukuki anlamda, ilişkisel anlamda işte benim de aldığım eğitim, Aynur'un da aldığı eğitim belki ilişki anlamında yönlendirmeye yetebilir ama bu hukuk mücadelesi.
Evet.
Evet.
Yani bu konuda bir baro avukatından yardım alırsanız eminim çok daha sağlıklı ve güzel bir yol alacaksınız.
Hem de kolaylıkla, çünkü baştan vekalet kendisine verilmiş, tersi olabilmesi için beyefendinin başka bir suçla ithamda bulunup bunu da arkasından ispatlaması gerekiyor.
Hayır, zaten çocuklara velayet davası açmış.
Durduk yere hiçbir şekilde velayetle.
O davanın da sonuçlanması gerekir çocukları alması için.
Evet, evet.
O yüzden sizin işiniz yargıya kalmış ve hukuksal anlamda lütfen profesyonel bir destek alın. Rica ediyorum. Yoksa tek başınıza yol alamazsınız. Daha kaç yıl çocuklarınızı görmezsiniz yoksa. Allah zorunuzu kolaylaştırsın. Size sımsıkı sarılıyorum.
Evet.
Gerçekten bir annenin evladından ayrı kalabilmesinin o hüznünü şuramda yaşıyorum.
Hayır, yapabilirsiniz. Lütfen biraz cesaret. Hayatta ölümün çaresi yok ve öldürmek de o kadar kolay değil.
Doğru.
Bunu söyleyen kişi onun da sorumluluğunu alması gerekiyor. Yani biz de keserim, asarım, öldürürüm. Yani şey olarak teşvik etmek istemiyorum. Tabii ki o kadar çok televizyonlarda olay görüyoruz ve gözümüz korkuyor ki. Ama siz gerçekte onunla 9 yıl yaşamışsınız. Bir geri durun, bir bakın.
Gerçekten benim gözümü korkutmak için mi söylüyor? Gerçekten böyle bir potansiyeli olan bir adamla mı ben 9 yıl yaşadım? Bir sağduyunuzda gözlemleyin. Bunun çoğunlukla tehdit olduğunu, rahatsız etmek amaçlı yapıldığını fark ederseniz o korkunuzun yerini cesaret alabilir.
Allah'ım ne verirsen ver, evlatlarımıza düzgün adamlar, düzgün kadınlar ver. Ne olursun, bekar çocuklarımız için söylüyorum.
Amin, amin, amin.
Ne belalı insanlar var ya. Bir adam alıyorsun, bir kadın alıyorsun, hayatını alt üst ediyor.
Yani şunu söylemek istiyorum. Ayakkabı alırken gösterdiğimiz özeni eş alırken gösterebilsek, bir de gerçekten evlenebilme, çocuk sahibi olma ehliyetleri diyoruz ya, yapabilirlilik. Gerçekten evliliği yapabilecek biriyle evlenebilmek.
Gerçekten evlilik okulları açılsa.
Evet, bu olmalı.
<laughs> Vallahi olmalı.
Yani kesin.
Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Canlı yayındasınız, buyurun.
Alo.
Duyabiliyor musunuz? Alo.
Alo, sesinizi tam alamıyorum da.
Biz sizi çok net duyuyoruz ama hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Buyurunuz. Ben Nur Viral, Aynur Tümen. Sizi dinliyoruz. Buyurun.
İyi günler, kolay gelsin Nur Hanım.
Teşekkürler.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum hocamıza. 2 yıllık evliyim, ev hanımıyım. Eşimin daha önce yani sevgiliyken iki çocuklu dur bir bayanla beni aldattığını evlendikten sonra <laughs> öğrendim. Yani bunu görünce ben yıkıldım, toparlanamadım uzun bir süre.
Siz ne zaman evlendik, yani sizinle beraber, yani evlilik süresince mi sizi aldatmış?
Yok hayır, sevgililik döneminde ve sözlendik biz, o akşam ayrılmış. Yani o akşam söylemiş kadına.
Tamam. Ama ayrılmış.
Evet ayrıldı.
Tamam.
Kadın yazdı falan Instagram'dan böyle ama ben şey yapmadım. Her şeyi evlendikten sonra gördüm ben.
Tamam, kadın ne yazdı size Instagram'dan? Kocanız son ana kadar benle beraber mi dedi? Ne dedi?
Yani böyle manalı sözler yazdı. Ben tabii sildim. Engelledi. Daha sonra gösterdim evet.
Bunu kocanıza gösterdiniz mi? Ne dedi peki? Açıklaması ne?
Tepkisiz kaldı. Arkadaşımı dedi.
Peki. Siz ne yaptınız sonra? Yani ilişki nereye geldi? Siz buna inandınız mı? İlişkiniz sağlıklı bir alanda devam ediyor mu? Yoksa hala kocanıza karşı şüpheleriniz var mı?
Aslında kocama karşı hiçbir şüphem yok.
E tamam.
Ama işte atlatamadım. O şeyi gördükten sonra hani ben ne bileyim yakıştıramadım açıkçası ona.
Hayatım, herkes bir hikayeyle geliyor biliyor musun?
Önemli olan sizinle <clears throat> bu geçmişi takmakla ilgili erkeklerin de kadınların da yanlış yaptığı bir şey var ki geçmiş adı üstünde geçmiş. Eğer sizin beraberliğiniz içinde tehdit unsuru oluşturan bir durum yoksa, görüşme yoksa, devam eden bir ilişki yoksa lütfen O kişinin sizinle birlikte olmadan önce yaşamış olduğu geçmişi olarak görüp kabul edip saygı duyup onu orada bırakacaksınız. Şimdi ne yapıyor? Şimdi size nasıl hissettiriyor? Şimdi size nasıl davranıyor? Şimdi başkası var mı? Şimdi andayız. Şimdiyle ilgilenin. Yoksa herkes herkesin geçmişiyle takılı kalırsa, ki bunu çok yapan var, ileriye gidemiyorsunuz.
Tabii.
Hayattan keyif alamıyorsunuz. Sürekli geçmişte, ama geçmişte seni tanımıyordu. Geçmişte seninle evli değildi. Yani sonuç itibariyle bir erkekten bahsediyoruz ve bir erkeğin evlenmeden önce kişisel tecrübeleri olabilir. Karşılıklı iki kişinin tercihiyle dul biriyle olabilir, bekar biriyle olabilir, boşanmış biriyle olabilir.
Boşanmış diyoruz.
Yani dul derken kocası ölmüştür, ona dul diyoruz. Evlenmiş, boşanmış, boşanmış olabilir, bekar olabilir, birileriyle birlikte olabilir. Yani ben dulu ölen eş anlamında.
Heh, olsun, biz yine her halükarda boşanmış.
Peki boşanmış diyelim.
<laughs> Bekar diyoruz ötekine.
Evet, bekar diyoruz. Lütfen bunlara takılırsanız şu anda var olan yeni evliliğinizin nitelikli geçirecek olduğunuz zamanını hem kendinize hem eşinize zarar verirsiniz. Siz kendinize güvenmeyi seçin, ilişkinize güvenmeyi seçin, eşinize güvenmeyi seçin ve ona da bunu hissettirin. Artık hayatında ben varım ve aşık olduğun tek kadın benim. Sen beni evliliğe layık gördün, ben de seni gördüm ve karşılıklı evlendik. Birlikte şimdi ne yapabiliriz? Birlikte hayattan nasıl keyif alabiliriz? Bunlara odaklanın lütfen. Bırakın geçmişi. Yapmadığı bir şey için karşı tarafı suçlayıcı yaklaşmak, hele hele gerçekten o kişiyle artık bir ilişkisi yoksa sizden uzaklaştırır, soğutur.
Evet.
Bari yapayım da yaptı olsun noktasına taşımayın olayı. Bence öyle.
Hayatım, bana böyle bir mesaj gelmiş. Ben biliyorum ki sen hiç böyle bir şey yapmazsın.
Evet.
Bak seni de lekeliyor bu mesaj. Senin de o kadar üzüldüm ki. Buradan gir, buradan yürü, değil mi?
Evet. Ben sana güveniyorum.
Biliyorum ki benim aslan kocam hiç bunu yapmaz.
Evet.
Yapmaz.
<laughs>
Aslan kocalarımız onu yapmaz.
Ne
Yaparsa bile <laughs> yapmaz.
yapmamasını istediklerinizi vurgulayıp üstünde durup o enerjiyi gerçekleştirmiyorsunuz.
Evet. Yapmıyormuş gibi.
Yapmasını istediklerinizi yapıyormuş gibi davranıp, söyleyip, teşvik edip, takdir edip, onaylayıp, pohpohlayıp. Ya insan ruhu bu. Hepimiz kadın ya da erkek fark etmiyor. Ruhumuzun okşanmasını istiyoruz. Bize birileri iyisin desin.
Evet.
Sen bu evlilikte iyisin, bu ilişkide iyisin, kadın olarak iyisin, erkek olarak iyisin. Her şeyden önce sen iyi bir insansın, değerleri olan bir insansın. Ve bana değer veriyorsun, ben de sana veriyorum. Bunu göstermek gerekiyor. Bunu açığa çıkartmak, bunu yüceltmek.
Hadi bu akşamdan itibaren, tamam mı?
Evet, lütfen.
Benim aslan kocam yapmaz. Tamam mı?
Evet, katılıyorum.
<laughs> Alo.